Yılmaz Gıda Lojistik. Ürünleriniz özenle taşınır.
Yapıyor. Kızlar bugün Metoş'umla ben nereye bakacağım bu arada? Buraya mı bakacağım? Bugün bunları da atacağım. Şu an bana kahve getirdi. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun canım. Al bakalım.
Ne bu?
Sütlü kahve.
Ben içemem, diyetteyim.
Sütlü kahve istedin.
Sütlü demedim ben. Americano içeceğim.
Yok başka sütlü kahve.
İçmiyorum o zaman.
Ya al işte aşkım, şeker atmazsın bir şey değil ki. Zaten süt tozu var yani. Süt değil. Al. Böyle inat işte arkadaşlar. Al.
<laughs> İçmeyeceğim.
Evet.
Ben bunu sevmiyorum.
Al hadi ya.
Hayal ettiğim şey Americano'ydu. Bu kadar saat bekledim ben burada.
Tamam.
<laughs> Yemin et.
Americano götüreceğim bunu al. Tamam al. Aynen.
Yemin et.
Vallahi hadi.
Vallahi dedim bak. Ben inandım sana. İnandım.
Tamam. Al. Onu oraya koyma. Dökülür orada.
<laughs> Şu an diyor ki
Kendi evindeymişsin gibi davranır mısın? Ben senin evinde ben senin evinde tezgahın ucuna mı bırakıyorum bardakları?
o zaman kahveyi ben gidip alacağım.
Tezgahın ucu orası mesela, anladın mı? O, o yani. Al. Hadi güzelim.
<laughs> Ay tamam.
Al şunu, camı kapat.
Şu an sinirlendi. Bana lütfen bir Americano.
Tamam.
Lütfen. Bak yemin ettin. Ne kadar çirkefim değil mi? Ay gidiyor almaya kız. Gördüğünüz üzere Metehan'la bugün e, iş vlogunu çekiyorum. İş vlogu. Metehan'la işte bir günüm. Metehan işi ne? Bu. <laughs> O kadar sinirleniyor ki.
Al hadi.
Çok tatlı duruyorsun ya bak.
Al hadi.
<laughs> Çok seviyorum onu.
Hadi afiyet olsun. Geliyorum.
Almış kahvemi. Tezgahın ucuna koydum gene. Ben nasıl aşık olmayayım bu adama şimdi? Gitmiş bana kahve almış. Bu arada hava çok soğuk. Bu şekilde kahvemizi aldık. Kameranın neresine bakmam gerekiyor bilmiyorum. Yüzdeki her detayı gösteriyor ya. Make-up yok. Kızlar iki yüz YouTube abonesine özel bir çekiliş yapıyoruz. Çekilişte birinci kazanana, ilk çıkana dört yüz T L, ikinci çıkana da iki yüz elli T L ödülümüz var. Yani izleyip kesinlikle abone olun. Bye.
Gidiyoruz. Yoldayız.
Nereye gidiyoruz kaptan?
Road to Bolu.
Bolu. Kar var mı Bolu'da bugün?
Bilmiyorum.
Şansımıza ne çıkarsa diyorsunuz.
Aynen.
Muavinlik görevim başladı. Hava sıcaklığı bilmem bir şey derece.
sekiz derece.
Güneşli.
Hava sıcaklığı sekiz derece. Yer yer bulutlu ve güneşli.
Kocam yanımdayken Dubai gibi oluyor hava sıcakları. Evet işte. Kime ne anlatıyoruz? Evet, onun pili bitti.
Aralıklarla çiseleyen yağmur.
<laughs> Metoş'un pili bitti. Konuşma süresi doldu. Haznesi bu kadardı. Gördüğünüz gibi.
Aralıklarla çiseleyen yağmur.
<laughs> Biraz bug veriyor. Konuşacağı zaman konuşmuyor. Çevirince konuşuyor. Bakın.
Bana da senin yanın cennet kadar güzel hayatım.
Bak gördün. <laughs> Neyse. Hadi bye. Kızlar gece oldu. Ben burada uyumuşum. Şöyle arka tarafı.
Yolculuğa devam.
Şimdi ilk durağımıza geldik neredeyse. Orada e, tekrar görüşmek üzere. Şu anda Bolu'ya geldik.
Burası Bolu'nun işlek caddelerinden birisi arkadaşlar. Hatta belki de en işlek caddesi. Cumhuriyet Caddesi olarak geçiyor.
Şu anda Metoş, ne yapıyorsun?
Şu anda da ürün indiriyoruz.
Evet, paletlerle.
Restoran zincirinden palet palet ürünlerini indiriyoruz.
Hadi bakalım. Yukarı kalkalım. <laughs> Ay.
Korkma. Bu da kamyonun asansörü. Betül de diyor ki bu işi ben de yapabilir miyim?
Yaparım, ne olacak ki? Ay çok soğuk. Ya öyle kolay gezmiyorum ben. Abla? Oh ye tabii. Abla iç tabii. Of, yaşadıkları hayata bak. Şöyle böyle. Bu hayatın bir bedeli var değil mi Metoş?
Tabii lan.
Hangi kadın gelir böyle senin yanına?
Biz o bedeli... Tabii orası ayrı. Biz o bedeli fazlasıyla ödüyoruz arkadaşlar. İçim yanar yanar yanar.
Hadi inelim aşkım. Bu son palet buraya vereceğimiz. Öyle.
Betül benim şeyim, reklam evim.
Reklam evim mi?
<laughs> Yani şöyle geliyorsun burada çekiyorsun falan ya.
Ha.
Yılmaz Gıda Lojistik. Ürünleriniz özenle taşınır.
Yapayım. Onun reklam yüzüyüm. Yok, o benim reklam yüzüm.
O pedalı çek elinle. Elindeki. Elinle tutma yerinde pedal var. Onu yukarı çek. Yukarı. Heh, aynen tamam bırak. Bırak, bırak orada, bırak orada, orada bırak. Tamam. Mavi perdeyi de kapat.
Bu hareket eder mi?
Etmez, bırak. Onu da kapat.
Bu arada hiçbir şey yemedim. Ben de bir dilim yiyeceğim. <laughs> Hemen çekiyorum size yerken.
<laughs> Betül şu anda çok mutlu.
Çok.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Nasıl?
Çok acıkmışım.
<laughs>
Sen...
Şöyle katlayalım ve yiyelim.
O. Bir, dört, beş,
bir, iki, üç. altı, yedi.
sekiz, dokuz, on.
on bir, on iki, on üç.
on dört, on beş, on altı.
on yedi, on sekiz.
on dokuz, yirmi.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
yirmi dört.
Bom.
Sen patladın.
Sen patladın.
Bom dedin. yirmi beşte bitiyordu.
Arkadaşlar kim patladı bir söyler misiniz?
yirmi dört dedin. yirmi üç dedin. yirmi dört dedim. Bom dedin. Abi bu kadar mızıkçı olamaz bir insan ya. İnanmıyorum. Neyse kızlar. Ee, vlog bu şekilde. Yani bizim Metehan'la iş günümüz, bir günümüz böyle geçiyor. Metoş'um ne iş yapıyor? Metoş'um ne iş yapıyor? Size bugün bilgi vermek için bu videoyu çektim. Bizimle biraz işe gelmenizi istedim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone. Beğenmeyi unutmayın. Anyways aşkım. Hadi bye. Lütfen kanala abone olun. Daha çok küçük bir kanalım ben.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi büyütmeyi ve beğenip bize olumlu yönde etki etmeyi unutmayın.
<laughs> Bir de bildirimleri açın. Bir de bir bebek misaliyim ben. Beni büyütüp besleyip bir yetişkin yapın bu kanalda. Bu kanalda minik bir bebeğim ben, değil mi aşkım?
Evet. Aynen öyle.
Sizi seviyorum. Bye.